Ünlü isimler aynaya baktığında kendilerinde ne kusur buluyor? Fahriye Evcen'den Beren Saat'e, Azra Akın'dan Hülya Avşar'a güzellerin kendisinde bulduğu kusurlar ekranlarınıza geliyor.
Her güzelin bir kusuru var. Peki ünlülerin kendilerinde gördükleri en büyük kusurlar neler? Hangi ünlü burnundan, hangi ünlü bacaklarından, hangi ünlü kulaklarından, hangi ünlü çillerinden, hangi ünlü dişlerinden mutsuz? Göbeğinden rahatsız olan, kaşlarını beğenmeyen, yanaklarını tombul bulan, burnunu hokka bulan, boyunu fazla uzun ya da kısa bulan ünlüler ki her güzelin bir kusuru var der eskiler. Ondan da eskiler bu kadar kusur kadı kızında da olur derler. Ekranlarda en güzel halleriyle gördüğümüz, kusursuz güzelliklerini ballandıra ballandıra anlattığımız ünlülerin aslında kendilerinde en beğenmedikleri yönleri nereleri dersiniz? Sinem Kobal'la başlıyoruz. Güzel kız Sinem Kobal. Kalemle çizilmiş gibi kaşı gözü, Avrupa'yı bir havası var her daim. Peki kendinde kusur olarak ne vardı Sinem Kobal'ın ve kendince bu kusuru nasıl kapattı? Işıl ışıl cilde sahip, kusursuz bir tene sahip ve dal gibi fiziği olan Sinem Kobal'ın yakın zamana dek gözaltı torbalarıyla başı dertteydi. Aşırı yorgunluk mu, kendine dikkat etmemesinden mi yoksa genetik mi bilinmez, o torbalar hep başına belaydı Sinem Kobal'ın. Neyse ki sonunda profesyonel çözümlere başvurdu son dönemlerde ve gözaltı torbalarından kurtuldu Sinem Kobal. Mustafa Sandal'ın güzeller güzeli eski eşi Emine Jahović'in kendinde beğenmediği kusurları ne dersiniz? Makyajlı, allı pullu halleriyle her daim büyüleyici bir güzelliğe sahipti. yirmili yaşlarında, yani estetik ameliyatı yaptırmadan önce burnu en büyük sorunuydu. Ve yine kendi güzelliğine gölge düşürdüğüne inandığı bir detay daha vardı. Göz kapaklarının düşüklüğü. Gerek kaş yapısı, gerek yanlış makyajı gençlik yıllarında böyle görünmesine neden oluyordu. Zaman içerisinde burnunu yaptırdı, kaşlarını dövdürdü, göz kapaklarına operasyon yaptırdı ve işte bu görüntüden bu görüntüye dönüştü yüzü gözü. Hazal Kaya'ya geçiyoruz. Acaba onun kendinde gördüğü kusur ne? Kaşı gözü, ağzı burnu, çenesi kulağı, her bir yüz organı orantılı ve kusursuz Hazal Kaya'nın. Ama ne dedik en başta? Her güzelin bir kusuru vardır diye. Onun da boyu kısa. Yüz güzeli Hazal Kaya'nın boyu normal Türk kadını standartlarının da altında. Türk kadınının boy ortalaması bir altmış bir iken Hazal Kaya'nın boyu bir elli sekiz. Boyu kısa olduğu gibi biraz balık etlilik de var Hazal Kaya'da. Kilosu da genç oyuncunun elli dört. Hadise, o bir Çerkez güzeli. Çerkez kızlarının güzelliği dillere destan.
Hadise de bunun hakkını veriyor gerçekten. Elbette onun da bazı kusurları var. Mesela kaşları. Yay gibi olan eski kaşlarını şimdilerde uçak kanadı gibi yaptırdı Hadise. İnce dudakları vardı, botoks yardımıyla büyüttürdü, bu kusurunu da çözdü. Geriye kala kala bir tek kalın bacak kusuru kaldı ama o da bu kadar kusur kadı kızında da olur dedirtiyor. Beren Saat. Onun acaba ne gibi bir kusuru var kendisinde gördüğü? Beren Saat tıpkı Azra Akın gibi dişlerinden rahatsız. Dikkat ederseniz yakın zamana dek Beren Saat gülümserken kahkaha atmaz, mümkün olduğunca eliyle ağzını kapatırdı çünkü ön dişleri biraz ayrıktı. Sonrasında yaptırdığı operasyonlarla bu kusurunu kapattı. Şimdilerde tek kusuru aklar düşen saçları. Ailesinden kendine yadigar saçlarındaki aklar da boya yöntemiyle kapanıyor tabii. Hülya Avşar, kendi deyimiyle Türkiye'nin en güzel kadını. Boncuk mavisi gözleri, nokta gibi burnuyla, kendine has kaş göz yapısıyla bir döneme damgasını vurmuş bir yüz güzelliği var Hülya Avşar'ın. Kendisiyle her daim barışık ayrıca Hülya Avşar. O kadar güveniyor ki yüz güzelliğine, sık sık kameralar karşısında makyajsız pozlar veriyor işte böyle. Yine elbette kusurları yok değil. Mesela balık etli halleri. Bildik bileli Hülya Avşar balık etli. Yüzündeki çiller bize göre ona sempati katıyor. Kusur olarak sayılmamalı ama o zaman zaman bu çillerden rahatsız olduğunu söylüyor eşine dostuna. Ebru Gündeş'le devam ediyoruz. Ebru Gündeş'in şöhretle tanıştığı yıllarda bu yay gibi kavisli ve kalkık kaşları en az sesi kadar meşhur olmuştu. Genç hanımlar arasında o yıllarda bu Ebru Gündeş tarzı kaşlar salgın haline gelmişti. Peki kaş güzeli Ebru Gündeş'in kendinde bulduğu kusurlar neler? Mesela dişleri. O da tıpkı Beren Saat gibi. Hatta Beren Saat'ten de belirgin bir şekilde ayrık dişlerinden şikayetçiydi. Yıllar yılı böyle ayrık dişlerle sahneye çıktı. Ebru Gündeş'in eskiden aşırı zayıf halleri vardı şikayetçi oldu. Şimdilerde de minyon fiziğinden taşan balık halleri en büyük şikayeti. Yine ince dudakları ünlü az solistin kendinde kusur bulduğu diğer detayı Demet Akalın. Ekranlarda, kliplerde işte böyle kusursuz bir güzel o. Peki kusurları ne Demet Akalın'ın? Makyaj yapmadığı zamanlarda cildi solgun ve yorgun görünüyor. Gözaltı torbalarıyla ve morluklarıyla başı dertte. İnce dudakları ve diş etlerindeki bu sıkıntılar Demet Akalın'ın kendinde bulduğu diğer sıkıntılar. Gülşen, onun kusurları neler? Son yıllarda yaptırdığı başarısız dolgu operasyonları ünlü sanatçıyı köfte dudaklı yaptı işte böyle. Belli ki dudaklarını beğenmiyor ünlü popçu. Ne eskiden beğeniyordu çünkü çok inceydi, ne şimdi beğeniyor çünkü bu kez de abartılı kalınlıkta. Sıfır beden olarak nam salmıştı Gülşen. Şimdilerde göbek saldı. Sıfır bedenliğine nazar değdi. Aşırı ince bacakları Gülşen'in kendinde gördüğü bir diğer kusur. Yine bir dönem kemerli burnunu beğenmemiş, ucunu hafif kaldırtmıştı.
Bunu bir kusur olarak sayıyordu belli ki, düzelttirip oh çek. Burcu Biricik çıtı pıtı sarışın maviş gözlü bir güzel o. Gelin görün ki bu güzeller güzeli kızımızın da kendinde beğenmediği yönler var. Mesela göz kapakları. Çok düşük buluyormuş göz kapaklarını. Lolita popçu olarak girmişti yıllar yıllar önce hayatımıza Bengü. Bengü'nün kendine dair beğenmediği kusurlarına gelince ilk olarak son zamanlarda aşırı kilo almasından rahatsız. O eski Lolitalık günlerini özlediğini söylüyor sık sık. Ayrıca seyrek kaş yapısı ve kirpiklerinin az oluşu Bengü'nün diğer kendinde bulduğu kusurları. Ivana Sert, Sırp asıllı güzel modacının kendisine dair bulduğu en büyük kusur ayrık ön dişleri. Ayrıca ergenlik döneminden bu yana ezeli ve ebedi sorunu olan sivilceleri ve kas ayaklarındaki kırışıklıklar güzel modacının kendinde gördüğü kusurlar arasında. Balık etli olduğunu, kilo meselesinin oldum olası konuşulduğunu biliyoruz Sibel Can'ın. Ancak asıl derdi kiloları değil ünlü az solistin. Tıpkı Ivana Sert gibi o da oldum olası bitmek tükenmek bilmeyen ergenlikten kendisine miras sivilceleriyle uğraşıyor. Ne yapsa ne etse on dört on beş yaşından beri kurtulamadığı sivilceleri en büyük derdi Sibel Can'ın. Gülben Ergen, onun kendisinde bulduğu kusurlar ne? Güzel az solistin derdi de okka burnu. Estetik korkusu nedeniyle bir türlü bıçak altına yatamıyor. Ama güzel şarkıcı hokka burnundan oldum olası dert. Kibariye, onda kim bilir ne kusurlar var. Kiboş'un derdi kısa boyu ve basenleri. Sadece yaşı itibariyle değil, gençlik yıllarından beri basenleriyle başı dertte Kiboş'un. Meryem Uzerli, Hürrem Sultan olarak hayatımıza giren Meryem Uzerli'nin de elbette kendinde beğenmediği yönleri var. Diri cildi, dolgun dudakları ve rengarenk gözleri pek çok hanımın imreneceği özellikleri. Lakin kaşlarından ve göz altlarındaki morluklardan şikayetçi o da. Zinet Salih ile devam ediyoruz. Onun derdi de yüzündeki gözündeki kırışıklıklar, bitmek bilmeyen sivilceleri ve lekeler. Ayrıca kısa boyu Zinet Salih'in bir diğer huzursuzluğu Hande Yener. Bir dönem kemerli burnuyla tanınmıştı. Şöhreti bulduğunda burnu işte böylesine kemerliydi Hande Yener'in. Çok uğraştı, birkaç kez bıçak altına yattı ve sonunda işte böyle bir burna ulaştı. Elbette burun kusurunun ardından bitmedi sıkıntıları. Halen çene çevresindeki çukurlar, gözaltı torbaları ve kırışıklıklar Hande Yener'i sık sık operasyona itiyor. Botoks uygulamalarıyla göz etrafını sık sık düzelttiriyor. İnce dudakları içinde sık sık botoksa başvuruyor. Çağla Şikel, onun derdi ne kendine dair dersiniz? Pek çok hanımın özendiği uzun boyu derdi olmaya başladı Çağla Şikel'in. Yaşı ilerledikçe uzun boyunun sıkıntısını hissediyor. Birazcık kamburlaşmaya başladı. Yine uzun boyu kaynaklı kırk bir numara ayakları da Çağla Şikel'in bir diğer derdi.
Bülent Ersoy, o şarkılarında dünya güzellerim diye haykırıyor sık sık ama elbette var onun da bazı dertleri. Yoğun makyajı nedeniyle yüzünde gözünde görmüyoruz çok fazla ama makyajsız olunca hissediyoruz ki onun da göz çevresinde, alnında ciddi kırışıklıklar var. Diva'nın kiloları bir diğer derdi ama asıl derdi seyrelen ve dökülen saçları. Sezen Aksu, onun acaba kendinde bulduğu kusur neydi? Minik Serçe'nin kısa boyunu sakın dert ettiğini düşünmeyin, zaten onun lakabı Minik Serçe. Asıl derdi ise kendinde beğenmediği yönü ise seyrek saçları. Popçu Sıla'yla devam ediyoruz. Şu sıralar aşk sarhoşu Sıla. Aşkın verdiği bir güzellik var üzerinde. Evet, aşk ona yaradı. Zaten güzel ve çekiciydi, daha da bir iddialı hale geldi ama elbette kusurları var. Örneğin boyayla kapattığı saçları. Normalde böyle sarı değil Sıla. Esmer bir güzel o. Ama o simsiyah saçlarına zamanla aklar düşmeye başladı. Ve Cansu Dere. Onun da sıkıntısı tıpkı Sıla gibi giderek aklaşan saçları. Beyazlar düşen saçlarına boya yöntemiyle şimdilik çare bulsa da Cansu Dere, güzel oyuncunun da canını sıkmıyor değil bu durum. Nurgül Yeşilçay'la devam ediyoruz.
Açım ulan açım. Yemek verin bana yemek. Acıktık lan burada.
Evet, şu sıralar hep böyle bağırıyor Nurgül Yeşilçay. Çünkü basen bölgeleri başta olmak üzere giderek kilo alıyor. Kalın bel bölgesi Nurgül Yeşilçay'ın kendinde oldum olası bulduğu kusur. Nadide Sultan. O bir dönem kendine şöhret getiren bu görüntüsünden kurtulmak için herkes silikon taktırırken tersi operasyon yaptırdı. Bir dönem yüz otuz altmış doksan olan bu görüntüsünden yaptırdığı operasyonla doksan altmış doksana döndü Nadide Sultan. Aleyna Tilki ile devam ediyoruz. Henüz yirmili yaşlarının başında Aleyna Tilki. Peki kendinde beğenmediği yönler ne bu genç popçunun? Yaşı itibariyle henüz çok yolun başında ama derdi aşırı zayıf oluşu. Bu yaşlarda normal tabii. Açık teni de bir başka sıkıntısı Aleyna'nın. Bu kadar beyaz olmak istemediğini söylüyor sık sık.